Arkadaşlar e, selamlar, hepiniz hoş geldiniz. Sizlerle birlikte Birlikte Oynayalım serisine kaldığımız yerden devam ediyoruz. E, Travian'da beşinci bölümdeyiz ve büyük gelişmeler oldu. Öncelikle size bu gelişmelerden haberdar edeyim arkadaşlar sizi. E, gördüğünüz gibi ben köyümü bayağı bir geliştirdim. E, ki bana yorumlarda bayağı kızan olmuş. Ulan ben beş saatte hani senden daha fazla geliştirdim, sen niye bu kadar acemisin diye. E, arkadaşlar işin açıkçası hani ben oyunda aktif olarak fazla zaman geçirmiyorum. Aktif olarak fazla zaman geçirmiyorumdan kastım şu an e, korumam olduğu için, bakın daha doksan dokuz saatlik korumam var. Ve hani bu korumamdan dolayı ben başka bir yere saldıramadığım için herhangi bir şekilde asker basmıyorum. Yani oyunun başında çok fazla durmamı gerektirebilecek bir durum yok. Gördüğünüz gibi inşa listesini veriyorum. İnşa listesine inşa edilecekleri sıralıyorum. Daha sonra ben oyundan çıkışımı gerçekleştiriyorum. Hani bu yüzden fazla gelişmemiş olduğumu düşünebilirsiniz. Ki zaten takribi dört beş gün falan oldu oyuna başlayalı. Ama gördüğünüz gibi bayağı bir ilerlettim ve hani gördüğünüz gibi şu an sığınak basılıyor. Sonra kışla basılacak, tuğla ocağı falan basılacak. Ee, burayı komple ikiledim abi. Bir tek şu tuğla ocağı kaldı. Bu arada şu demir madenleri neden etrafındaki renk soluk bilmiyorum. Demir madenlerinin etrafındaki renk. Onu öğreniriz zamanla. Daha sonra e, tahılları üçe basacağım abi. Yeni üretimler yapabilmek adına. E, gördüğünüz gibi ben şehrimi falan geliştirdim ve hani çok aktif olmadığımı da sizlere belirttim. Çünkü savaşma durumum yok abi. Kahramanımı maceraya yolluyorum ki kahramanımı bayağı geliştirdim arkadaşlar. Bilgelik kitabından ziyade bir de paralı asker miğferi buldum ki bu e, paralı asker miğferi kışladaki adam yetiştirme süremizi yüzde on oranında düşürecek. Bu yüzde on oranında düşürmesi ne demek? E, ben çok daha hızlı asker üretebileceğim demek arkadaşlar. Bu arada gördüğünüz gibi altına kıyıp birazcık harcama yaptım. O inşaat listesinde kuyruğu almak zaten hepsi bir altın bir altın götürüyor. Ee, yani arkadaşlar durum böyle. Kendimi bu şekilde geliştirdim. Bu arada sizi birliğimizden haberdar edeyim arkadaşlar. Birliğimiz gördüğünüz gibi e, yeni arkadaşların önderliğinde ilerliyor. Şurada görüyorsunuz Genel Başkan Yardımcısı olarak e, Selim e, aramıza katılmış. E, aynı zamanda birleşmelere bir klan daha eklemişiz gri dışında. Spastic Gamers YouTube diye sanırsam. E, bu da bizim üçüncü alt klanımız arkadaşlar ki burada da hani e, arkadaşlar alım yapıyorlar ve e, var ya hani size şunu söyleyeyim abi. Oyuna gerçekten benim kadar benden çok bağlanan herkese çok çok teşekkür ederim. Hani üç tane alt klan kurduk abi ve bunların hepsi benden <laughs> habersiz gerçekleşiyor inanın eğer. Ya birbirinizle öyle bir kaynaşmışsınız ki benim asıl amacım da buydu aslında. Hem benle hem birbirimizle kaynaşmamız. Hani ben çok nadir duydum ya işte şu geldi klana girdi küfür etti diye. Yok abi, hepimiz birbirimizle kaynaşıyoruz, alt klanlar kuruyoruz falan böyle. Zaten mühim olan da birbirimizle kaynaşmamız hocam. Ben şahsen sizin bu dayanışmanızdan, bu birliğinizden, hani e, bu İletişiminizden gerçekten çok memnunum ve çok seviniyorum inanın eğer. Sizlerin birbiriyle kaynaşması daha önemli biliyor musunuz aslında? Hani benden ziyade birbirinizle daha çok vakit geçiriyorsunuz abi. Atıyorum ben C S G O videosu atıyorum e, yirmi dakika. yirmi dakika boyunca benlesiniz ama kanalda aktif olan o e, binlerce diye tabir edebilirim sanırım ya. Binlerce arkadaş o yirmi dakikanın dışında da kanalda. Eski videolara bakıyorlar, işte yorumlarda birbirlerine cevap yazıyorlar, kaynaşıyorlar falan. Bu benim gerçekten çok hoşuma gidiyor. Hepinize çok teşekkür ederim abi. Yani umarım beni anlayabilmişsinizdir, kendimi anlatabilmişimdir. Ya sizin birbirinizle iyi iletişim kurmanız benim gerçekten çok hoşuma gidiyor. Yani insanların bir ortak noktada buluşup birbirini sevmesi, birbirine değer vermesi çok hoş bir şey bence. Bu üçüncü klanın kurucusu arkadaşımız e, GameGook kırk beşe de çok teşekkür ediyorum. Ee, bu arada kötü olaylar olmuyor mu? Elbette ki oluyor arkadaşlar. İster istemez tatsız durumlar olabiliyor. Ee, misal Truva isimli bir klan bize savaş ilan etmiş. Hiç önemli değil. Gerçekten hiç önemli değil. Hani oyunun en iyi klanı bile gelip bize savaş ilan etse hiç mühim değil arkadaşlar. Sonuçta oynadığımız bir oyun. Kazanırız da, kaybederiz de. Şahsen yağma yemek, savaş kaybetmek benim gücüme gitmez. Çünkü oyunun doğası budur abi. Kazanırsın da kaybedersin de. Ama şöyle bir şey var ki e, bu Truva klanındaki arkadaşlar işi birazcık prime dökmüş gibime geldi. Yani ne gibi prim? İşte e, Spastic Gamers'a savaş ilan edeceğiz. Eyvallah, tamamdır. İşte bu savaşı videoya çekeceğiz. E, şimdi sen öyle dediğin zaman kardeşim benim aklıma direkt prim geliyor maalesef. E, çünkü ben başkasıyla savaştığımda atıyorum hani buradaki birinci klanın sahibi bir YouTuber olsun ya da e, Twitch yayıncısı olsun. Ben sana savaş ilan edeceğim, sana savaş ilan ederken videoyu çekeceğim desem primci olurum abi. Çünkü oyundaki savaş oyunda kalır yani hocam. Arada sırada tabii ki ben size hani gelişmelerden haberdar etmek adına buyurun işte şu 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 savaşlara girdik diye söylerim ama tutup da sırf o arkadaş için e, kayıt almam yani. Sadece sizi bilgilendirmek için yaparım bunu. Neyse, e, sağlık olsun. Velhasıl kelam ben derdimi anlatabildiğimi düşünüyorum abi. Hepinize çok teşekkür ediyorum bu arada. Yani gelin abi aramıza katılın. Dördüncü alt klanı kuralım. Dördüncü alt birliği kuralım. Bizim zaten yönetici arkadaşımız e, Let Me Rock You Deniz çok güzel idare ediyor gerçekten. Helal olsun. Ve bakıyorum abi gördüğüm kadarıyla klanca saldırı da yemiyoruz. Hani saldıran tarafız. Herhangi bir şekilde savunmak zorunda kalmıyoruz. E, eğer bu alımların hızlanmasını istiyorsanız arkadaşlar bana değil, diğer arkadaşlara, diğer klan, üye, klan üyelerine e, kaynak gönderebilirsiniz. Ben size bunu da söyleyeyim. Hani misal e, bizim ikinci alt klanın sahibi kim abi? Gri alt klanının sahibi kim? Selims. Ee, Selims'e arkadaşlar hani kaynak desteğinde bulunabilirsiniz. Çünkü siz kaynak desteği yaptığınız zaman arkadaşımız elçilik binasını basar. O elçilik binasını bastığı zaman da grup kapasitesi otuzdan çıkar otuz beşe otuz altıya. Anlatabiliyor muyum yani? Birlikte e, daha büyük bir aile haline geliriz. Hani elçilik binasının basılması yetiyor bunun için bildiğim kadarıyla.
Ben daha neden bahsedecektim abi? Daha başka bahsedeceğim bir şey kaldı mı? Şu an için onu merak ediyorum. Ee, şu an için galiba bahsedeceğim başka bir şey kalmadı. Ge- gelişmelerimizi falan yapıyoruz abi, geliştirmelerimizi. Bir tuzakçı kurdum. Zamanla e, savunmamı da arttıracağım. Şu koruma sürem bitmeden savunmalarımı da arttıracağım. Saldırılarımı da. Aha bir saniye, ilk günlük bonusu alabiliyorum. Aa, ödülü al abi. İlk defa günlük bonusu alabildim hocam. İlk defa günlük bonusu alabildim. Şu an kendimi çok mutlu hissediyorum. Yani bir şeyi başarmış gibi hissediyorum. Annem bana bugün iki yerine üç köfte vermesi lazım abi. Ben bir şeyi başardım çünkü. iki yerine üç köfte yiyeceğim. Gerçekten iyi ya, iyi iyi. Bu arada gittiğimiz macera şu macera arkadaşlar. Normal düzeydeymiş. kırk üç dakika sürecekmiş. Benim daha gideceği otuz beş dakika var. Gidecek de dönecek de on altıyı on dört geçe dönecekmiş. Açık arttırmadan bakalım abi. Ben güzel bir miğfer aldım. Kılıç mılıç var mı? Sol el nesne filtresi, sağ el nesne filtresi. Bizim sol elde ve sağ elde herhangi bir şey yok. Ee, bir bakalım mı abi sol ele ya da sağ ele neler alabiliyoruz? Misal sol ele küçük flama, notar borazanı falan bunları alabiliyormuşuz. Bunların özellikleri neler? Herhangi bir fikrim yok bu arada. yüze satıyorlarmış. Benim için gayet uygun. Ben bunu alır indiririm aşağıda. Ne işe yaradığını bilmiyorum. Gümüş muhasebesi. Şu an açık arttırmada bloke edilmiş gümüş bulunmamakta. Ödev artı beş yüz. Macera macera. Ya bazı zamanlar maceradan çıkıyor. Bazı zamanlar şu ödev listesinden çıkıyor. Bir ödev listesindekilere bakalım mı? Misal sarayı yapınca ne veriyormuş? Bu kadar malzeme veriyormuş. Merkez binasını beşledim diyelim. Bu şekilde. Ticaret yaptım diyelim. Ticarette de kaynak veriyormuş. Pazar yeri yaptım zaten. Bunu almıyorum özellikle. Daha benim odunum var. Gerek yok abi fazla oduna. Açık arttırma. E, oğlum siz hiç bana gümüş vermiyorsunuz ki. Ödülünüz iki temel birim. Kardeş daha iki temel birime benim ihtiyacım yok ya. Ben yalnız şu tahıl üretimini arttırmam lazım abi. Bu tahıl üretimini arttırmazsam işler birazcık sıkıntıya girecek gibi bende. Gidelim şuradakilere de mimara inşaat emri verelim. Şuradakine de inşaat emri. Bir saniye. Önce bir teklileri alalım abi. Bak şu tekli, şu tekli. Bunları yapalım. Sonra şu dörtlüyü hallederiz. Zaten aynı anda bildiğim kadarıyla dört taneye kadar inşaat emri verebiliyoruz. Bu arada elimdeki altın suyunu çektiğinde ne yapacağım bilmiyorum. Ya altın alırım ya da gümüşü altına çeviririm abi. Ya da inşaat süresini bekleriz yani en fazla. Şey yapabiliriz aslında. Kahramanı tüm kaynakları üretmek yerine sadece tahıl üretmeye sevk edebilirim. Böyle bir şey yapabilirim. Ee, böyle bir şey yaptığım zaman ne oluyor misal? yüz kırk tahıl üretiyor, artı altı geliyor galiba. Şu artı altı hiç değişmiyor sanırım ya. Şu artı altı hiç değişmiyor sanırım. Neyse.
Karakterin de tecrübe, e, seviye kazanmasına az kaldı. Onun seviye kazanmasını da bekliyorum bu arada. Ee, efendime söyleyeyim. İstatistikler kısmına bakalım abi. altı bin dört yüz seksen ikinci sıraya yerleşmişiz. Bu arada bir saniye, benim bizim klanın en iyisini ben tebrik etmek istiyorum ya. Bir tebriği hak ediyor bence arkadaş. Bizim klanın en iyisi arkadaşlar şu an için nüfusa göre Serkan Alemdar. Serkan dostumuza bir teşekkür ederim ya. Gidelim bakalım. Ee, Serkan abi oyunu hardcore oynuyor bence. Hani yirmi bir yaşındaymış zaten kendisi. Oyunu hardcore oynuyor. Oyunu hardcore oynamasından kastım ne? Hocam ben çok iyi hatırlıyorum böyle bu tarz oyunları oynadığımızda hani, e, klan isimlerini falan böyle düzenlerdik, profilimize yazardık. Misal ben dediğim gibi, e, bundan dört beş sene evveldi <laughs> galiba, tam olarak hatırlamıyorum. Ikariam'da Delta sunucusunda dördüncü klandaydım. Pars klanı ve hepimiz hani Pars klanı olaraktan profilimize belli başlı şeyler yaşa- yazardık. İşte hani, e, Parslar yalnız avranır, gece aniden kapınızı çalabiliriz falan filan. Hatta klan sayfalarını öyle bir düzenleyenler vardı ki zamanında, belki bilirsiniz abi. Orada şey oynuyor böyle, klana hoş geldiniz. Aşağı tarafta üç yüz Spartalı oynuyor. Bir, birilerinin kelle uçuyor, birilerinin kalbine saplanıyor falan böyle. Ee, anladığım kadarıyla Serkan da o dönemlerden gelen bir arkadaş. Hani cümlelerin ağırlığına, güzelliğine bakar mısınız abi? Serkancığım sana teşekkür ediyorum dostum. Eline sağlık. Hani iyi ki geldin, bizle birlikte oynuyorsun. Hepiniz iyi ki geldiniz. İyi ki birlikte oynuyoruz, birlikte vakit geçiriyoruz. Bu arada ben bir şey daha söylemek istiyordum ya, ne söyleyecektim? Ha, o dönemlerde abi herkes böyle karizmatik karizmatik isimler yazıyordu. Pars klanının tek trolü bendim hocam. Bak herkes de yazıyor işte hani at ölür meydan kalır, yiğit ölür şan kalır, atasözleri, deyimler falan filan, karizma, her taraftan karizma fışkırıyor. Adam benim profile giriyor, bir bakıyor, şişman dersen olursun pişman. Bu kadar abi. Benim bu kadar. Hatta ben şu an profilimi o şekilde düzenlemek istiyorum hocam. Profili değiştir deyip düzenliyoruz galiba. Tanım. Şişman diyeni ederim pişman. Bakınız abi, Samed Güngör. Ta, bugünün tarihini atalım abi. Samed Güngör. dokuz Ağustos iki bin on beş. Evet hocam. Evet. Benden çıkacak karizma anca bu. Şişman diyeni ederim pişman. Samed Güngör dokuz Ağustos iki bin on beş. Saygılar. Her neyse arkadaşlar, izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Ee, benden bu bölümlük bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Sonraki bölümlerde sizi gelişmelerden haberdar etmeye devam edeceğim. Ee, siz de aramıza katılabilirsiniz. Kayıt linki yine aşağıda bulunuyor. İster oradan kayıt olun, ister kendi sitesinden kayıt olun. Dördüncü klanı, hatta beşinci klanı bir açalım abi. Ki serverda doksanıncı klana mı girdik? İlk doksanın içerisinde miydik? Bir bakayım ben ya. Kaçtaydık abi? doksan üçteydik galiba. Profilden bakayım bir. doksan altıncı sıradaymışız. Güzel.
Güzel. Ee, unutmayın arkadaşlar. Ana klana girmek istiyorsanız Let Me Rock You isimli arkadaşla iletişime geçin ve ona elinizden geldiğince kaynak yardımında bulunun. Siz kaynak gönderin ki adam kendini koruyabilsin, asker basabilsin, elçiliği basabilsin. Anlatabiliyor muyum? Ee, sizin desteğinizle elçilik basılır ve daha fazla adam alırız. Öteki türlü biraz uzun sürebilir, haberiniz olsun. Bunu da buradan söyleyeyim. Artık hangi klana girmek istiyorsanız. Gri de bizim klan, Spastic Gamers YouTube'da bizim klan. Dördüncüyü, beşinciyi de açarız artık. Yani hepinizi bekliyorum arkadaşlar. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.